Ben Albora'nın başı olmak istiyorum Cihan. Vazgeçmedim.
Vazgeçme. Savaş. Sana da savaşmak yakışır Şahin. Savaş. Ama temiz, adil bir savaş olacak. Demir'le işbirliği yapmayacağım dedin. Ben bunu aldım. Yemin kabul ettim. Değil.
Sözüm söz.
Demir'le herhangi bir şekilde uyuşturucu ya da ağır silah ticareti yaptığını görürsen, duyarsan bu iş biter. Ama yapmazsan hak ettiğin toprağa vereceğim.
Bunların hiçbiri geçmeyecek. İzin vermem.
Güzel. O zaman ben bir Erol'a söyleyeyim bu toprak pay etme durumuyla alakalı ona bilgi geçeyim. O da işlemleri başlattıktan sonra gene bir araya geliriz.